Enteresan bir soru hocam. Nilüfer Aybayar soruyorlar. Abdülhamit Harsel'in borç silinmesi teklifini kabul etmeyip kendisi bu kadar büyük indirimi başka hangi yolla başarmıştır? Mali açıdan zor durumdayken bize ne karşılığında bu kolaylığı sağlamışlardır?
Şimdi orada yaptığı, Düyun-u Umumiye ile yaptığı bir pazarlıktır bu.
Karşılık bir bedel, evet.
Pazarlık gücünüz varsa pazarlığı yaparsınız. Çünkü daha önce de başardı aynı şeyi.
Hı.
1881 yılında Düyun-u Umumiye kurulurken bir öncesinde bir iflas olayı var tabii, onlara çok değinmedik. İflas etmiş bir devlet devralmıştır 2. Abdülhamit ve onun üzerine bir de savaş geldi, 93 Harbi. Dolayısıyla Düyun-u Umumiye ile masaya oturdu alacaklarla. Bu genel bir felakettir.
Evet.
Bu işin biz sıkıntısını zaten çekiyoruz ama borçlarımızı ödemezsek siz de aynı sıkıntıyı çekeceksiniz. Birçok Avrupalı iflas edecek. Yani ellerinde Osmanlı tahvili bulunan birçok kişi iflas edecek. Özellikle orta kesim insanlardan,
Klasik taktik, hala uyguluyoruz onu.
orta kesim vatandaşlardan Osmanlı tahvili elinde bulunduran insanlar var. Bütün bunların elindeki değer şeyler, tahviller sıfıra düşecek. Bu bir pazarlık olayıdır. Ya bir makul bir seviyeye indirelim bunları veya genel bir felaketi hep beraber yaşarız. Bu pazarlıktır. Dolayısıyla o dönemde yarı yarıya bir indirim yaptırdı borçlarda, yani Düyun-u Umumiye kurulurken. 252 milyon liradan 125 milyon liraya düşürdü borçları. Şimdi 1903'teki borçların birleştirilmesi olayında da gene aynı şekilde.
Taktiği izledi.
Tabii oturuyorsunuz, pazarlık yapıyorsunuz.
Ya zaten o borçların çoğu borç değil ki, faiz, komisyon bilmem ne diye 3'e 5'e 3'e tabii 3'e 5'e katlamışlar.
Özellikle ilk dönemdeki borçlar tabii ki. Şimdi öyle bir feci bir şey ki bu borç. Mesela diyelim basit bir örnekle 100 lira borçlanıyor devlet. Yani tahvilin fiyatı, piyasaya sürülen tahvilin fiyatı 100 lira. 50 lirası nakit olarak kasaya giriyor, devletin hazinesine giriyor.
Evet.
50 lira bir kere o emisyon kaybı denen bir husus. Baştan o tahvile satılanlar tabii ki baştan kaybedilen paradır.
Kaybediliyor.
Bu korkunç bir zarar yani ve özellikle bu şeye kadar, 2. Abdülhamit dönemine kadar böyle geldi.
Tabii.
Sürekli zarar edildi satılan tahvillerden. İkinci Abdülhamit bunu %80'e falan çıkardı. Yani 100 liralık bir tahvil satıyorsanız en azından devletin kasasına 80 lira giriyor. Bu şekilde biraz daha makul seviyelere geldi. Bu 1903'teki işte borçların birleşmesini mevcut olan bütün borçları bir kalemde topluyorlar ve toplam üzerinde bir indirim yaptırıyor. Ama faizini biraz daha yükseltiyor. Yani alacaklar için de avantaj faizin yükselmesi, biraz daha fazla kar temin etmesi orada ve ödenme garantisi.
Evet.
Yani bu şekilde yaparsak ödemeye devam edeceğiz, yoksa ödemeyeceğiz.
Ya onu bu Arjantin de yaptı galiba değil mi? Bir 5-10 sene önce o iflas ettiği zaman Arjantin
Tabii Arjan
Bilmiyorum tam şeyi.
ödemiyorum dedi borçları.
Bizden sonra 2001 krizinden sonra orada da bir şey olmuştu.
Ha yani evet, Arjantin ödemedi yani bir süre
Evet, biz
En
ödemiyordu.
ödedik.
Onlar bayağı hızlı toparladılar.
son iflas eden bildiğim kadarıyla İzlanda'ydı.
Hmm.
Bu İzlanda bu en son krizde şey yaptı.
Krizde. Hayır, Arjantin'de şu oldu.
Ama Badanacı'ya kadar mesela bankerlik yapmış İzlanda'da. Çok fena çöktü.
Ha bizim 80'li yıllardaki gibi mi oldu?
Evet.
Evet, çok fena çökmüş. Çok. Daha değişik.
O ne elindeki?
Kendi para işgali, para işletmişler.
Ha para mı işletmişler?